Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım aşk dolu, sevgi dolu romantik videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.